Evet arkadaşlar, bugün güzel bir İzmir köfte yapacağım. Bütün malzemelerim burada. Patatesleri soyacağım, onlar daha soyulmadı. 600 gram kıymam var. Derin dondurucuya böyle koyduğum için çıkardım, saldı kendini. Ufaladığım ekmek, bayat ekmekler, bir yumurta, 2 tane soğan rendeleyeceğim, orta boy, tuzum, kimyon, karabiber, pul biber. Güzel bir köfte yapacağım. Her aşamasını da size çekip göstereceğim arkadaşlar. Sosunu, tüm aşamalarını. Hadi bana kolay gelsin. Bismillah diyerek başlıyorum arkadaşlar. Soğanları rendeledik. Kıymaları koyduk. Tuzunu veriyorum. Şöyle bir şeker kaşığı pul biber, bir şeker kaşığı tuz. Kimyonu dolu dolu veriyorum. Kıymaya güzel lezzet veriyor köfteye. Karabiberi yarım kaşık koyuyorum. Yumurtasını, bayat ekmeğini veriyorum. Bismillah diyerek yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar köftemizi. Güzel bir İzmir köfte tarifi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi harika bir köfte. Yoğurma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle köfteyi vuruyoruz. Kendine gelsin. Şöyle. Tek elle de biraz zor oluyor. Köftemiz oldu arkadaşlar. Dolaba kaldırıyorum. Dinlenmeye bırakacağım. Ben de patatesleri soyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimizi güzelce soydum. Doğradım, yıkadım. Üstüne süs yapacağım. Biberlerini de çekirdeklerini ayıkladım. Burada da kıymam, köfteyi yaptım. Güzelce şeklini vereceğim köftelerin. Evet arkadaşlar, dinlenme molası veriyorum. Bir Türk kahvesi içelim eşimle. Burada patateslerimiz hazır. Kızaracak. Köftelerimiz hazır. Şahane. Köftelerim süper oluyor arkadaşlar. Yiyenler çok memnun kalıyor. Kardeşlerim, çocuklarım bayılıyor benim köftelerimin lezzetine.
Evet arkadaşlar. Kahvemiz sinyalini verdi. Kahvemiz olmuştur. Moladan sonra kızartmaya başlayacağım patatesleri, köfteleri. Bir hava alalım bakalım serin serin. Cennet kafede. Şöyle harika da bol köpüklü kahvelerimi yaptım. Yanına da soğuk sodamı açtım. Güzel bir keyif. Bu içilmez mi hiç arkadaşlar? Şuraya bakın. Şu güzelliğe bakın. Bol köpüklü. Harika. Köfteler kızardığı zaman bir de düşünün. Şöyle güzel ki. Kir bırakmayalım arkadaşlar. Yaptığım gibi yıkarım. Evet. Şöyle her zamanki gibi Mis'in mutfağı mis arkadaşlar. Hiçbir yerde dağınıklık yok. Dinlenme molasını Cennet Kafe'ye gidiyorum. Kahvelerimizi yaptık. Cennet Kafe'ye çıktık. Buzlar gibi serin serin bir kahve içelim. Akşam serin arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz size de afiyet olsun. Ocağımızı yaktık. Tavaya da yağı koydum. Kızmasını bekleyeceğim. Patatesleri süzgüye aldım. İlk patateslerden başlayacağım kızartmaya. İzmir köfte. Patateslerimizi attık. Biraz şöyle tuz gezdirelim üstlerine. Lezzetlensin. Patateslerimiz kızardı. Burada fırının derin tepsisine yapacağım. Yemek tepsisine İzmir köfteyi buraya çıkaracağım patatesleri. İkinci tava patatesleri attık. Son tava zaten, iki tava kızartacağım. Tavam büyük. Tepsiye çıkarıyorum. İkinci tava patateslerim de kızardı. Az bir şey daha durdu mu yeter. Fırında da pişecekler çünkü. Köfteleri pişirmeye başlayacağım şimdi. Köftelerimizi tavaya koyduk. Patatesler kızardı. Şimdi köfteleri kızartıyorum. Misler gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerim harika bir şekilde kızarıyor. Patateslerim de kızardı.
Üstüne dizeceğim patatesleri. Köfteler de pişti. Patateslerin üstüne dizdim. Burada da birkaç tane daha var. Bunlar da pişsin. Bunları da ilave edeceğim. Sonra sosuna geçeceğim İzmir köftenin. Yemeğin sosuna geçiyoruz arkadaşlar. 1,5 kaşık biber salçam, unum. Un yeterince koyacağım. Bunun hepsini kullanmayabilirim. Bir kaşık kadar kullanacağız. 2 diş sarımsak rendeleyeceğim. Burada da yemeğin üstüne domates, biber. Onları da köftelerin yağında kızartıyorum, lezzetlendirip en üstüne koyacağım. Hem görüntü güzel olsun hem de lezzetli. Burada da köftelerim, patateslerim. Burada da sıvı yağ koydum biraz. Unu kavuracağım arkadaşlar. Sarımsağı rendeleyeceğim. İçine un da katacağım. Güzel bir sos yapacağız. Sarımsağımızı koyuyoruz arkadaşlar. İlk önce lezzetlensin. Şöyle yağda biraz sarımsağı tatlansın. Lezzet versin. İlk önce sarımsağı kullandım. Burada da üstüne koyacaklarım çok güzel kızarıyor. Un koyacağım arkadaşlar. Şöyle 1,5 kaşık un koyuyorum arkadaşlar. Onu bir güzel pembeleşinceye kadar, yalnız çok hızlı ateşte yanmaya başladı. Unumu kavuruyorum. Lezzetli bir sos olacak arkadaşlar. Unun çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Yemek yavaş yavaş tamamlanıyor arkadaşlar. Burada da biber salçam. Onu ilave ediyorum. Un sanki tam istediğim kıvamda değil. Videoyu hiç kesmedim arkadaşlar. Evet, unun rengi değişti. Şimdi salçasını verebiliriz. 1,5 kaşık salça arkadaşlar. Biber salçası.
Altını biraz kısalım. Kaynak su vereceğim arkadaşlar sosa. Harika bir sos oluyor arkadaşlar. Biraz tuz da verelim. Şöyle karıştıralım sosumuzu. Sos kaynadıktan sonra, su kaynak zaten arkadaşlar. Çabuk kaynayacak. Köftelerimizin üstüne vereceğim sosu. Bir güzel kaynasın, koyulsun kendini. Sosumuzun altını kapatıyorum. Ve İzmir köftemi veriyorum arkadaşlar. Harika bir İzmir köfte. Süper arkadaşlar. Süper lezzetli bir İzmir köfte çıkıyor meydana. Biberlerini, domateslerini vereceğim arkadaşlar. Burada kapatıp üstüne dizeyim biberlerini, domateslerini. Evet arkadaşlar, İzmir köftesini fırına vereceğim. Tamamlandı. Tüm aşamaları. Az bir şey de fırında kıvama gelecek arkadaşlar. Zaten her şey pişik yemekte. Fırını açıp yemeğimi veriyorum arkadaşlar fırına. Yemeğimiz fırına girdi arkadaşlar. Bismillah diyerek kapağını kapatıyorum. Yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Mutfak toplandı. Burada da Nescafe yapıyorum. Dinlenme molası vereceğim. Eşimle birlikte Cennet Kafe'ye çıkacağım arkadaşlar. Bir molayı hak ettik arkadaşlar. Kahveleri yaptım. Yemeğin son dakikaları.
Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kahvelerimi aldım. Cennet kafeye çıktım. Serin serin bir kahve içelim. Yorulduk arkadaşlar ama yorulduğumuza değdi yemek. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Evet arkadaşlar, İzmir köftemiz oldu. Harika bir şekilde. Yanına da ne yakışır? Buzlu bir ayran yakışır arkadaşlar. Soğuk ayranımızı da yapalım. Bol köpüklü bir ayran arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir köftemiz oldu. Masamıza geldi. Buz gibi köpüklü ayranımız. Evet arkadaşlar, İzmir köftelerimiz oldu. Burada da buz gibi köpüklü ayranımız. Süper bir yemek oldu arkadaşlar. Şöyle bir tadalım. Biraz sıcak daha. Harika arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun.